Merhabalar Ceyda Hanım, iyi akşamlar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi görmekten mutluyuz her zaman. Sadece burada değil, her ortamda. Böyle de ışıl ışıl, koşturmalı bir set ortamı sonrası ne kadar güzel, müthiş görünüyorsunuz yine. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bu arada gelen herkese bir merhaba diyelim. Bizimle birlikte olduğunuz için gerçekten biz çok mutluyuz. Bize zaman ayırdığınız için ve bu kadar önemli bir konuda aslında dünya üzerinde bu kadar kötü haber
Başlamadan Feyza atladı.
duyuluyor muyum şu anda?
Geliyor sesiniz.
Geliyor değil mi? Tamam. Ekip arkadaşlarımdan birinin sesi geliyordu ama şimdi yok galiba. Ömer Beyciğim, ben başlıyorum. Konuklarımız gelmeye başladı diye düşünüyorum. Dolayısıyla da
Evet Ceyda Hanım, başlayabiliriz.
çok teşekkür ederim. Evet, öncelikle Aylin Hanım'a hoş geldiniz dedim tekrar hepinizin önünde ama tekrar söylemek istiyorum. Çok kıymetli bir isim Aylin Hanım alanında. Yuvam Dünya'da da Bilim Kurulu'nda üyesiniz. Yanlış söylüyorsam lütfen beni düzeltin. Ve Yuvam Dünya tabii dünya üzerinde bu ekosistem ve yapılan raporlamaları aslında kaynak olarak en doğru alabileceğimiz oluşum Yuvam Dünya. Dünya nereye gidiyor, işte ekolojik sistem nelerin sinyallerini veriyor, hangi alanlarda daha neler yapabiliriz ve ömrünü ne kadar uzatabiliriz dünyanın noktasında doğru bilgilendirmeler, doğru raporlar almak isterseniz Yuvam Dünya en doğru adres. Biz de Taş Kağıt Makas Atölyesi olarak Yuvam Dünya ile işbirliği yaptığımız için çok keyifliyiz. Ama her şeyden önce sevgili Alarko Carrier ailesine çok teşekkür ediyoruz. Biz Taş Kağıt Makas Atölyesi olarak 3 sene önce yola çıktığımızda ortağım Aslı ve ben aslında çocuklarımızı ve ebeveynlerimizi duygu durumlarıyla ilgili eşlikçi olabilmek, yol arkadaşı olabilmek için kurmuştuk. Sonra biz bu yolculuğun içinde 3 sene gibi kısacık bir sürede duygularımızı, düşüncelerimizi, hayat akışımızı sadece duygularımızı doğru tanımlayıp doğru ifade edip regüle olmanın dışında bir sürü etkenin etkilediğini, bir sürü şeyle duygu durumumuzun değiştiğini ve bazen aslında elimizden hiçbir şey gelmediğini ve bu sebeple de bir uzmana ihtiyacımız olduğunu öğreniyoruz. Taş Kağıt Makas Atölyesi var olduğu sürece de sanırım öğrenmeye devam edeceğiz. Ama bizim en büyük, en büyük keyfimiz ve hazzımız şu ki öğrendiğimiz her şeyi takipçilerimizle paylaşabilmek. Burada da biz şunu çok seviyoruz. Duyarlı markalar ve duyarlı markalarla yaptığımız iş birliktelikleri. İşte Alarko Carrier ailesi de bu konuda çok duyarlı bir aile.
Bizlerle bir araya gelmişlerdi aylar önce ve dediler ki ekolojik düzenle ilgili duyduğumuz şeyler bizi çok endişelendiriyor. Tüm aileleri çok endişelendiriyor. Ne yapabiliriz? Biz de bunun üstüne yaptığımız araştırmalarda artık psikoloji alanında ekoanksiyete diye bir başlık olduğunu fark edip dünyanın gittiği yönün tabii ki biliyoruz iyiye gitmediğini her anlamda. İşte yıllık tüketmemiz gereken enerjiyi, yiyeceği, oksijeni biz Haziran ayında bitirmiş oluyoruz. Ve Haziran ayından itibaren Haziran sonunda 2022 yılının tamamında tüketmemiz gereken, insan olarak tüketmemiz gereken besin, oksijen ve kaynakları Haziran sonunda tükettik, bitti. Haziran'ın sonundan beri tükettiğimiz tüm kaynaklar 2023 yılına ait ve bu aslında çanlar kimin için çalıyor dedirten, maalesef bizi endişelendiren en büyük başlık galiba hayatımızda. İşte su konusunda kıtlık yaşayacağımız, sebze meyve konusunda kıtlık yaşayacağımız, toprağın biçiminin ve içeriğinin değişmiş olması gibi gibi etkenler bizim aslında endişelenmemize sebep oluyor. Biz de süreçte yaptığımız araştırmalarla gördük ki uzmanlar şunu söylüyor. Endişenizde çok haklısınız. Evet, dünya iyiye gitmiyor ve bizim yardımımıza çok ihtiyacı var. Peki biz bu endişeyi faydaya nasıl çevirebiliriz? Önemli olan endişeyi kabul edip onunla birlikte yol alıp endişelendiğimiz konu başlığına fayda sağlamayı amaçlamaksa, işte Alarko Carrier ailesiyle birlikte doğaya iyi bak, geleceğe gülümse dedik. Önce dedik ki önce söylemimizi pozitif yapalım. Doğaya iyi bakarsak geleceğe gülümseriz. Ondan sonra ne yaptık? Dedik ki doğayla ilgili kaygısı olan aileler, çocuklarının kaygılarını paylaşan ve onlara yardım etmek isteyen eşlikçi ve bilinçli biricik ailelerimize ulaşalım. Onlara alanında uzman kişilerle bir araya gelecekleri bir ortam oluşturalım. Ve bu ortamlarda küçücük yapacağımız bir değişiklik evimizde, birey olarak kendimizde, çocuğumuzun dünyasında, kullandığımız eşyaların içeriğinde, hayat alışkanlıklarımızda yapacağımız minicik bir değişikliğin bile dünyanın ömrünü ne kadar uzatacağını, ne kadar faydalı bir şey olacağını anlatan kıymetli uzmanlarla bir araya getirelim dedik. İşte şimdi Dünyaya İyi Bak, Geleceğe Gülümse toplantılarımızın üçüncüsü. Birini yüz yüze yapmıştık, birini online'da yapmıştık, başlamıştık. Şimdi de sevgili Aylin Alagöz'le bunları konuşacağız. Daha doğrusu ben susacağım, görüntümü kapatacağım. Aylin Hanım size 40-45 dakika boyunca dünyaya iyi bakmamız için birey olarak neler yapabiliriz? İnsanlık için küçük ama dünya için büyük olan adımların neler olduğundan bahsedecek. Bence kağıt kaleminizi hazırlayın. Çok faydalı, çok kıymetli bilgiler sizinle olacak. Aylin Hanım'ı dinlerken ve izlerken sormak istediğiniz sorularınız varsa ekranınızda soru cevap S, C olabilir ya da Q And işareti A olabilir. Oraya tıklayıp Aylin Hanım'a sormak istediğiniz soruyu yazabilirsiniz. Abi baktınız ki sormayı düşündüğünüz soru zaten var, yazılmış yukarıya. Hemen onun altında bir kalp işareti göreceksiniz. Onu işaretlediğinizde bu şu demek olacak. Ben de bu soruyu sormak istiyorum. O zaman en çok sormak istenilen soru üste çıkacak ve Aylin Hanım sohbetini bitirdikten sonra en çok sorulan 4 soruyu sevgili ortağım Aslı devralacak söyleşiyi. Bu 4 soruyu Aylin Hanım'a kendisi soracak. Aylin Hanım da onlara en bildiği, en emniyetli, en güvenli alandan cevaplandıracak. Bu bölümü de bizler bu gece bizimle olamayan ama olmak isteyen, kayıt olmuş ama son dakika aksilikleri sebebiyle bizimle olamayan dinleyicilerimizle sosyal medya aracılığıyla son 4 soru ve cevabını paylaşıyor olacağız. Yani biz her zaman Alarko Carrier ailesiyle birlikte ortak paydamız şu: bir kişi, bir kişi. Cem Bey'in kulakları çınlasın. Aylin Hanımcığım her toplantıda ben böyle diyorum ki ay diyorum Cem Bey keşke diyorum 200 kişi 300 kişi olsaydı burada yüz yüze söyleşide böyle bir gün yaşadık. Cem Bey dedi ki Ceyda Hanım hiç öyle düşünmeyin. Bir kişi bir kişidir, ben çok mutluyum dedi. Ha dedim evet ben galiba biraz eksik düşünüyorum. Şimdi de böyle bakıyorum meseleye. Bugün bizimle olamayan seyircilerimiz olmuş olabilir. Duyup katılamayanlar olmuş olabilir. Malum hastalık dönemi de tüm çocuklar ve anneler babalar hasta. Ama bizler gene de en çok sorulacak olan 4 soru ve cevabını mutlak ve mutlak sosyal medya hesaplarımızda paylaşacağız. Hep elimizin altında olsun isteyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz bir kişi değişirse dünyada bir sürü şey değişecek. Aylin Hanım kıymetli bilgilerinizle izleyenlerimizi baş başa bırakacağım. Güzel bir sohbet diliyorum. Yüz yüze de tanışmak dileğiyle.
Görüyorum. Sayıyı da takip ediyorum alttan da. O yüzden gerçekten içtenlikle teşekkür ederim. Umarım nacizane katkı sunabilmişizdir diyerek sunumumu kapatıyorum.
Aylin Hanım çok teşekkür ederiz. Harika bir sunumdu. Çok çarpıcı bilgiler verdiniz bize. Gerçekten ilk başta çok ürkütücüydü her şey ama sonra çözümlere geçtikçe ve kendi hayatımızda neler yapıyoruz, kendi evlerimizde, iş yerlerimizde, birlikte olduğumuz insanlarla neler yapıyoruz, onları belki biraz aklımızdan geçirdik siz anlatırken, sunumunuzdan bahsederken. Ve evet, ufak ufak bir yerlerinden bizler de tutuyoruz ve bu büyüdükçe de sorunlara çözüm getirmeye başlayacağız diye umuyoruz. Ben bazı notlar aldım. Tabii sizin bu sunumunuzu biz Taş Kağıt Makas Atölyesi sayfamızdan yayınlayacağız ama soru cevap bölümüne yer vereceğiz. Bir de Ceyda'nın en başta yaptığı sunuma giriş bölümüne yer vereceğiz. Altında da biz aslında böyle sizden de alacağımız bilgilerle özellikle 17 tane kalkınma hedefinden bahsettiniz. Onu da özellikle vermeyi çok isteriz.
Bence çok değerli bir bilgi. Böylece herkes kendi hayatında neler yapabilir? Buradan katkı sunmak için biraz da olsa sayfamızdan ve sunumunuzdan faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane sorumuz böyleydi. Diğer sorumuz, yani dinleme şansımız var mı? Geç katıldım demiş bir izleyicimiz. Ardından gelen bir soruyu hemen paylaşıyorum. Çocuklara bu süreci nasıl anlatabiliriz diye gelmiş sorumuz. Aslında aileden başlıyor her şey. Belki çok kısa biraz özet geçebiliriz Aylin Hanım.
Evet, çocuklara bu durumu asla bu şekilde anlatmamalıyız, benim size anlattığım gibi. Çünkü bu tabii ki onlarda çok ciddi bir kaygı ve stres eşiği oluşturabilir. Şöyle öneride bulunabilirim. Çocuklarımız çok kıymetli. Biraz önce de bahsettiğim gibi iklim kriziyle mücadeledeki en etkin iki nesil biz ve yetiştireceğimiz çocuklar. Dolayısıyla bu iki nesil üzerine düşen sorumluluğu eğer uygun bir şekilde gerçekleştirebilirse zaten fark yaratan sonuçlar elde edebileceğiz. Dolayısıyla da çocuklarımızı çok küçük yaşlardan itibaren bu konuda bir bilinçle yetiştirmemiz önemli ama onlarda da tabii ki bu kaygı eşiğini, stres seviyesini arttırmamamız gerekiyor. Çok yalın bir dille. Çünkü herkes biliyorsunuz etrafta da bu konular sıklıkla konuşuluyor. Benim de iki çocuk sahibiyim ve mesela biri lisede, biri ilkokulda okuyan iki çocuğumun ikisinde farklı mesela stres ve kaygı eşiklerini görüyorum. Şöyle söylüyorlar: bize neden böyle bir dünya bıraktınız? Dünyayı mahvettiniz, bize bu dünyayı bıraktınız gibi. Halbuki böyle değil, mücadele ediyoruz, çalışıyoruz, onlar için çabalıyoruz. Bir kere kesinlikle biraz önce de bahsettik. Doğanın içinde yer almaları çok önemli. Çok küçük basit uygulamalarla evde, yani işte biraz önce bahsetmiş olduğumuz uygulamaları küçük atık ayrıştırmalarıyla değer yarattıklarını hissetmeleri çok önemli. Yaptıkları şeyin sonucunu görmeleri çok önemli. Yani şimdi eğer onu aldığında gittiği yolu, o dönüşümün ne şekilde gerçekleştiğine katkı sunabildiğini görürse, işte bir cam atığını bir yerde mesela paylaştığında o camın nereye gittiğini gösterme imkanımız olabilirse, yaptığı şeyin sonucunu da görerek bence daha da kalıcı da bir etki yaratmak da mümkün olabilir. Ama şimdi biraz önce Aslan'ın bahsettiğiniz 17 sürdürülebilir kalkınma hedefi dedik. Bu hedefler sadece büyükler için değil. Yani bu hedefleri küçükler için de çocuklarımıza uygun bir şekilde de adapte edebiliriz. Nasıl? O 17 tane hedefin bir tanesini kendimiz içselleştirip çocuğumuzla o konuda mesela sosyal toplum kuruluşlarında, sivil toplum kuruluşlarında yer alabiliriz. O kadar kıymetli ki şöyle bir şey var, biliyorsunuz önümüzdeki 6 Kasım'da bir maraton var. Mesela bu maratonda koşan kişiler farklı farklı derneklerde işte bağışlarla katkı sunmaya çalışıyorlar. İşte çocuklarımızın, yani o maraton olmasın, başka bir maraton, bir sivil toplum kuruluşunda yer alması, işte bir deniz kirliliği çalışmasına katılması, yerden bir çöpü toplama kampanyasına katılması, kendi gibi başka çocukların olduğunu bilmesi çok önemli. Yani yapabileceğimiz Çok fazla sınırsız seçenek var. Onları çok ürkütmeden, korkutmadan ama bir yandan da yapabilecekleri çok şey olarak burada eğitimcilerimize çok, sizin gibi çok kıymetli eğitimcilerin olması bizi tabii ki mutlu ediyor. Taş kağıt atölyesi gibi, taş kağıt makas atölyesi gibi. Sizin de çok tatlı bir bahçeniz olduğunu gördüm.
Evet.
Meyvelerinizi, sebzelerinizi yetiştiriyorsunuz, geri dönüşüm atölyeleri yapıyorsunuz.
Evet.
Aslında siz anlatın, ben anlatmayayım aslında, değil mi?
Evet.
Yani çocuklara iletişim sizin işiniz aslında.
Evet. <laughs> Biz elimizden geleni evet atölyemizde yapmaya çalışıyoruz.
Haddimi aşmayayım.
Hem katılımcı ailelerimize bunu birebir yüz yüze olarak anlatmaya çalışıyoruz. Hem de çocuklarımız geldikçe uygulayarak aslında göstermeye çalışıyoruz. Şöyle neler yapıyoruz? Aslında ceviz ağacımız var mesela. Onun kabuklarını atmıyoruz ve o kabuklardan boya yapmasını öğreniyoruz. İşte daha incirleri topluyoruz, onlardan pestil yapmasını gösteriyoruz ve onu uyguluyoruz. İşte atık gıdalar toplanıyor, kompost olarak onlar değerlendiriliyor. Evlerden getirdiğimiz atık malzemelerle, işte rulo kağıtlar olsun vesaire, bunlarla geri dönüşüm atölyeleri yapıyoruz. Kalem kutular, kalemlikler, hem böyle sanatla iç içe hem ellerini çalıştırdıkları çok değerli işler çıkarıyorlar. Markaların da çok büyük destekleri oluyor tabii ki. Onun için bizimle birlikte olan tüm markalara da teşekkürlerimizi iletiyoruz her zaman.
Çok, yani tebrik ederim sizi. Çok da küçük bir şey söylemek istiyorum aslında. Artık şirketlerimizin de o kadar güzel uygulamaları var ki, yani şimdi olumsuzluklardan bahsediyoruz, gerçeklerden.
Tabii buyurun.
Ama bir yandan da çok güzel uygulamalar var.
Evet.
İşte mesela kırık seramiklerden yemek takımı yapan firmalarımız var.
Evet.
Yani müthiş, geçen gün hatta bir tanesini deneyimleme imkanım oldu. Yani o kırık seramiklerin kullanılır hale gelmesi mesela müthiş bir şey. Çocuklarımızın bunlarla mesela elinin değip de bunları yapabilmesi müthiş bir şey.
Evet, mesela biz de Taş Kağıt Makas Atölyesi'nin çocuk tuvaletlerinde mesela kırık atık seramiklerden yerlerimizi döşedik. İşte atık seramiklerin üzerine boyalar yapıp evlere götürüp fırınlanmasını ve onları böyle hatıra olarak saklamalarını istiyoruz gibi böyle.
Evet, yani yapmaya çalıştığımız bu aslında.
Evet, evet.
Çünkü neden, o çocuk da eve gittiğinde bir camı boyadığında, atık bir camla bir malzeme yaptığında, evde de bunu elinde görebildiğinde zaten yani verebileceğimiz en tatlı mesajı da vermiş oluyoruz.
Kesinlikle. Diğer soruya geçeyim. Halk oyunları öğretmeni Sıla Hanım, gittiğim farklı okullarda geri dönüşüm için ayrıştırılabilecek çöp kutuları yok. Belediyeye bildirdim ancak geri dönüş sağlanmadı. Başka ne yapılabilir diye sormuş.
Bu konuda talepkar olmanızı öneririm. Belediye mutlaka destek olacaktır. Şimdi sıfır atık yönetmeliği kapsamında da zaten o belirli, özellikle okulların, belediyelerin, hastanelerin, belirli büyüklükteki kuruluşların bu konteynerleri, atık ayrıştırma kutularını artık koyması zorunlu hale gelmiş durumda. O yüzden gerek belediyeye, gerek bulundukları il çevre müdürlüklerine mutlaka temasa geç, hatta bana da yazabilirler, ben de <laughs> destek olabilirim.
Harika.
O yüzden ama tabii ki bunlar çok önemli ve şunu da söylemek gerekiyor. Yani bu altyapının gelişmesi için hepimize tabii ki önemli sorumluluklar düşüyor. Atlamayı unuttuğum bir şey var, onu da paylaşmak isterim. Depozito uygulaması geliyor artık. Bu çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
Biliyorsunuz küçüklüğümüzde hep alıştığımız bu cam şişeleri topladığımız uygulama artık yönetmelikle tekrardan gündemimize geliyor.
Çok
Dolayısıyla da artık sadece bu atık kutuları değil, depozito ile içecek sektörüne özellikle uygulanacak şişelerin de geri kazanımıyla da bu geri dönüşüm oranlarımızı da arttırabileceğimizi de paylaşmak isterim.
güzel. Hı hı. Çok güzel. Yeni bilgiler de alıyoruz sizden. Okullarda ders nitelikli uygulamalar yapılamaz mı acaba diye sormuşlar. Evet.
Okullarda şöyle, bazı okullar bu konuda biraz daha tabii önde ilerliyorlar ve bu konularda iklimle ilgili, çevreyle ilgili, ekolojiyle ilgili atölyeler veya farklı etkinliklerle ya da bizim bu şu an yaptığımız gibi sunumlarla çocukları buluşturabiliyorlar.
Hı hı.
Ama tabii bunun bütün okullara uygulanması çok önemli. Bu konuda da geçen sene başlatılan bir çalışma var. Hatta bildiğim kadarıyla da onaylandı.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geçti bu ve şu an uygulamaya başlama süreciyle ilgili çalışmalar yürütülüyor.
Evet.
Bütün okullarda çevre eğitimi, iklim eğitimi, iklimle ilgili her düzeyde uygun seviyede bu bilgilerin aktarılmasına yönelik eğitim modülleri de oluşturulmuş durumda. Zannediyorum yakın bir zaman içerisinde de aktarılacak çünkü çok önemli.
Hı hı. Çok.
Bahsettik 6 yaş, altın yaş dedik. Yani küçüklükten itibaren, ana sınıfından itibaren liseye, üniversiteye kadar her öğrencimizin o kadar kıymetli katkıları oluyor ki bu sürece. Onların da bakış açısı çok farklı. Üniversitede ya da liselerde o öğrencilerle bir araya geldiğimizde şaşkınlık içerisinde kalıyoruz.
Evet.
Sunumları değiştirip daha üst düzey bir sunum yapıyoruz. Çünkü artık aşmış durumdalar birçok öğrencimiz.
Evet.
O yüzden bu eğitim modellerimiz de başlıyor olacak.
Evet, şöyle aslında evde çöplerimizi ayrıştırmaya çalışıyorum diyen, kağıt toplayanlara verdiğim kağıt atıklarıyla yüküm hafifliyor diyen izleyicilerimiz var. Plastik kapak biriktirdim iş yerinde ama nereye vereceğimi bilmiyorum. Bu konuda yardımcı olur musunuz diye bir sorumuz var, öneri mesela.
Yanlış da yönlendirmek istemiyorum <laughs> bu konuda. Yani plastik atıkları tabii ki yani plastik atık özellikle toplayan kurumlarımız var biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu plastik kapakları toplayarak işte engellilere sandalye ve benzeri farklı şekilde değerlendiren mesela kurumlarımız var.
Hı hı.
Eğer yakın bir kurum varsa bu şekilde değerlendiren merkezlere verebilirsiniz. Ama bu kapakları tabii ki yani ayrı bir şekilde bir yerde toplayıp sokak toplayıcıların alması bile çok kıymetli olur. Burada şunu da yine paylaşmak isterim.
Hı hı.
Evet, bazı yerlerde de atıklarımızı ayrı topluyoruz ama maalesef hani atıkları ayrı topladığımız, ayrıştırdığımız atıklarımız ayrı bir şekilde toplanamayabiliyor bazı şehirlerimizde. Ama burada da maalesef kötü koşullarda çalışıyorlar, sistemleri değiştirilmeye çalışıyor ama sokak toplayıcılarımız çok kıymetli. Aslında geri dönüşüm sektöründe çok büyük bir emekleri var ve onların toplamış oldukları bu ayrıştırılmış atıklarla da aslında ham madde kaynaklarımızda da geri dönüştürülebilir malzemelerde ciddi artış var diye yardımcı olmaya çalışayım.
Çok teşekkür etmiş herkes. Katılan herkesle birlikte biz de çok teşekkür ediyoruz Taş Kağıt Makas Atölyesi olarak. Hem bize bu yolda destek veren, yolumuzu birlikte yürüdüğümüz Alarko Carrier ailesine, hem Yuvam Dünya'ya hem de siz sevgili Aylin Hanım, çok teşekkür ederiz bu gece bizimle olduğunuz için. Değerli bilgileriniz için, varlığınız için teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hem size hem bu organizasyona emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir araya gelmekten de mutluluk duyduk. Herhangi bir şekilde destek, takviye, katkı sunabileceğimiz ne varsa canı gönülden farklı farklı platformlardan, işte üniversite, dernek, Yuvam Dünya her yerden biz de katkıya hazırız. Katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok nazik mesajlar yazmışlar, iletmişler.
Evet.
Nacizane katkımız olduysa da çok mutlu. Herkese çok keyifli bir akşam diliyorum. Gelecek için birlikte mücadele edeceğiz umarım.
Harika. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.